Şimdi çok çarpıcı bir iddiayı getireceğiz ekranlarınıza. İstanbul Ataşehir'de polis bin iki yüz evde kimse yok diye Yüksek Seçim Kurulu'na bildirdi. Yüksek Seçim Kurulu da o evlerdeki çoğu C H P'li yüzlerce seçmeni askıya aldı. İddiaya göre Y S K'nın bu kararıyla yüzlerce seçmen oy kullanamayacak.
İddia İstanbul Ataşehir'de bazı seçmenlerin Yüksek Seçim Kurulu tarafından askıya alındıklarını öğrenmeleriyle ortaya çıktı. Ardından yapılan küçük bir araştırmada Yüksek Seçim Kurulu'nun toplam bin iki yüz evdeki seçmeni askıya aldığı anlaşıldı. İddiaya göre o evlerde yaşayan seçmenlerin çoğu C H P'li. Y S K kararın gerekçesini evlerde kimsenin bulunmadığı anlaşıldı diye açıklıyor. Bilgiyi polisin verdiğini söylüyor. Y S K kararında başka ayrıntı yok. C H P'li seçmenlerin yaşadığı evlerde polisin kontrol yaptığı anlaşılıyor. Polisin neden gerçek dışı bilgi verdiği ise bilinmiyor. Onlara bu görevi kimin, neden verdiğinin de bilinmediği gibi. Ataşehir'de oy kullanacak yüzlerce seçmen için alınan bu karar C H P ve M H P'li adayları da harekete geçirdi. Her iki aday yarın ortak basın toplantısı düzenleyecek, iddiaları açıklayacak, Yüksek Seçim Kurulu'nu kararını düzeltmesi için göreve çağıracak.
Seçim güvenliği, sandık güvenliği ile ilgili herkes tetikteyken gelen bu haber gerçekten de herkesin, hepimizin dikkatini çekti. Evet, Esra Rakıcı arkadaşımız şu anda Ataşehir'de, yanında konukları var. Orada ne olup bittiğini şimdi ondan öğreneceğiz. Esra.
Can Dündar, az önce haberimizde izledik. İddialar gerçekten çok çarpıcı. Biz de o haberi alır almaz Ataşehir'e geldik ve iddiaların doğruluğuyla karşılaştık. Yanımızda konuklarımız var dediğiniz gibi. O iddiaların içinde olan isimler var. Burada özetlemek gerekirse şöyle bir durum var. Seçmenlerin seçim listelerinde isimleri var ancak oy kullanma hakları yok. Peki bu nasıl oluyor? Şimdi bunu seçmenlere soracak, soracağız. Mustafa Sevim, önce seninle başlayalım. Şimdi seçim seçmen listesinde isminizi gördünüz.
Evet.
Daha sonra ne geldi başınıza?
İsmimizi gördük. Daha sonra seçmen kağıtları dağıtılmaya başladı. Bizimki gelmedi. Muhtarlığa gittim. Muhtarlıktan görükmüyordu. İlçe seçim kuruluna yönlendirdiler bizi. Numarasını verdiler. Adres alıp gittim oraya. Ve gittiğimde ismimiz görüküyor orada da ama e, AK Parti'nin bizi şikayet etmesi üzerine bizim seçmen hakkımız dondurulmuş. Üstüne üstelik e, ondan sonra emniyetten polisler gitmiş. Benim evimi kontrol etmiş. Orada oturup oturmadığımı oturmuyor olarak ise tutanak tutmuşlar. Aslında ben orada oturuyorum. Bir yıldan beri orada oturuyorum. Polisler nasıl bu tutanak tutuyorlar onu bilmiyorum.
Yani net bir şekilde gerekçe olarak bunu mu gösterdiler?
Evet, e, ilçe seçim kurulundaki müdür, en yüksek müdür bana dediği şu. E, oradaki bizi AK Parti'nin şikayet etti ve kesinlikle oy kullanamayacağınız dediler. Biz gittik, itiraz ettik ve bir gün sonra itiraz sonucu geldi. Kesinlikle oy kullanamayacağımızı söylediler.
Şikayetin gerekçesi neymiş?
Ee, bizim orada oturmuyormuş. Gerekçesi bu. Bize söylenen bu.
Evet. Siz neyle karşılaştınız efendim?
Bizim eve e, üç tane bayan geliyor. Bizim hanımla, gelinle, çocuklarla görüşüyorlar. Önceden hangi partiye oy verdin diyorlar. Hanım da diyor ki AK Parti'ye oy verdim diyor. Şimdi düşünüyor mu diyor, düşünmüyor mu diyor. İsimlerini alıyor gidiyor. Seçim kurulundan şeyleri çıkmadı.
Evet. Böyle mi oldu?
Bizim de böyle oldu. Üç tane bayan geldi. Hangi partiye oy vereceksiniz dedi. Önceden AK Parti dedim. Şimdi C H P'yi düşünüyoruz dedim. İşte ondan sonra şey yaptılar böyle, tavır yaptılar.
Sonradan nasıl bir yol izlediniz?
Sonradan e, nüfusa gittik. Seçim e, şeyde itirazı kabul etmediler. Günü geç dediler. O şekilde mağdur olduk yani.
Oy kullanamayacaksınız.
Oy kullanamayacağız.
Şimdi Can Dündar, burada iki aile var ve bu iki evde yedi kişi oy kullanamayacak. Sizin evde kaç kişi kullanamayacak?
Üç kişi. Üç kişi kullanamayacak bizim evde.
Dört de bizim evde kullanmayacak.
Evet. Şimdi Ataşehir'in genel durumunu da e, Ataşehir Belediye Başkanı Battal İlgezdi ile konuşacağız. Efendim siz de hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Gerçekten çok şaşırtıcı şeyler yaşanıyor şu anda Ataşehir'de.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz? Şimdi burada yedi aile, yedi kişi mağdur ama Ataşehir'in geneline baktığımızda kendini bilen seçmenler bir de bunlar.
Evet. Evet, evet.
E, geneline baktığımızda tablo nedir?
Ben iyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim, Ataşehir'de şu ana kadar e, iki bin beş yüz yakın vatandaşımız silinmiş durumda. Bu sadece bizim bildiklerimiz. Normal askı listesinde olup fakat daha sonra e, askı listesinde kendini görmeyen belki de beş bin kişi, belki de on bin kişi var. AK Parti Ataşehir'de birebir evleri dolaşaraktan kendisine oy vermeye seçmenleri tespit ederek seçim kuruluna şikayet etti. Ve bir kısmı düşürüldü. Bunlara itiraz etmemize rağmen, vatandaş kendisi itiraz etmesine rağmen maalesef askı listesindeki, askı listesinde kendilerini göremediler.
Evet, sizler de itiraz ettiniz. Sizler nasıl bir cevap aldınız?
Yani şöyle söyleyeyim, süresi geçtiğinde. Çünkü vatandaş kendisi askı listesini önce görmedi. Gördü, daha sonra görmeyince itirazı parti olaraktan yaptık. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olaraktan yaptık. Fakat maalesef süre geçtiğinden dolayı da bu vatandaşların hiçbir askı listesi yok şu anda.
Şimdi e, bu seçmenler oylarını kullanamayacak. Bundan sonrası için yapılacak bir şeyler var mı?
Şu, şu saatten sonra yapacak bir şey yok. Bu saatten sonra sandıklara sahip çıkmak gerekiyor. Yani Ataşehir'de belki şu anda vatandaşlarımız söyledi yedi kişi ama bu sayı, sayı belki çok daha fazla. Belki beş bin kişi, belki on bin kişi. Yapacak bir şey yok bu saatten sonra. Yapacak şey sandıklara sahip çıkmak. Ataşehir'de seçim çok gergin geçiyor. Ee, duyumlar alıyoruz. Sandıklarda hile, hileler olacak. Bu anlamda ben tüm Ataşehirlileri sandık başına göreve çağırıyorum.
Peki. Yine çok ilginç bir şey. Efendim sizi de böyle alalım. Belediye başkan yardımcısının da e, yine ismi yoktu. Sonradan ortaya çıktı.
Evet.
Neler geldi?
Ee, şimdi ben şöyle tarif edeyim kendim. Ben otuz beş yıldır aynı mahallede oturuyorum. iki bin dört iki bin dokuz arası muhtarlık yaptım.
Kendi evim tapulu, elektriğim var, suyum var. Orada oturuyorum. Şu anda belediye başkan yardımcısıyım. Benim de kayıtlarımı düşürüyorlar. Yalnız emniyetten bir vatandaş memur beni tanıdığı için orada şu cümleyi kullanıyor. Bu arkadaşımız orada muhtarlık yapmış. Şu anda da belediye başkan yardımcısı, nasıl öyle bir şey olur? Niye bunu düşürüyorsun diye bu onun üzere tabii ben düşürmüyorlar. Böyle bir şeye şahit oldum ben de.
Evet. Tabii ki Ataşehir'de yüzlerce kişi sizin kadar şanslı değil.
Evet.
Teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için. Evet Can Dündar, Ataşehir'de son durum böyle. Bakalım önümüzdeki günler neyi gösterecek, seçim günü neler yaşanacak diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Esra'ya ve konuğuna teşekkür edelim. Biz de bu duyarlılığı son güne kadar, son saate kadar devam ettireceğiz. Onu